Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada on beş Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle yirmi ikide yine canlı yayınımız var. Soru cevap şeklinde ve Nisan ayının genel bir değerlendirmesini yapacağız. Evet, müjdeli haberleriniz var Yengeç Burcu. Bu aralar özellikle son iki üç yıldan beri yaşadığınız duygusallık durumundan çıkıp hem üzerinizdeki nazarlardan kurtulacağınız, hem bir üzerinizdeki o yorgunluk, bıkkınlık duygusundan çıkacağınız bir süreç sizi bekliyor. Yeni başlangıçlar yapmak için içinizdeki enerjiye daha çok inanıp kuvvetle bu isteklerinizi yerine getirmek için güç kuvvet bulacaksınız. İki tane ayrı ayrı yerden gelecek olan toplu paralarınız var. Üç tane yolculuğunuz var ki bunlar özellikle daha öncesinde iki tanesini ertelediğiniz yolculukları yapmış olacaksınız. Son zamanlarda dilek dilediğiniz iki tane konu var ki bu konuda muradınıza ereceğiniz de gözüküyor. Beklenmedik bir anda bir müjdeli haber sizin ayaklarınızı yerden kesecek. Yurt dışından gelecek olan iki tane haber de sizin uzun zamandan beri uğraştığınız ya yurt dışına gitme ya da bu meslek konusuyla alakalı ferahlığa çıkma olarak gözüküyor. Geçmişte çok çabalayıp ama bir yerden sonra pes ettiğiniz bir konu var. Bu evlilik dahilinde yaşanılan ya da ilişkiler anlamında pes etme noktası gözüküyor. Şimdi sizin pes ettiğiniz yerden karşı tarafın çabası gözükecek. Yani artık siz pes etmiş olurken karşı taraf bu konuda çabalayıp ilişkinizi düzeltme iç, e, aşamalarında gözüken bir süreci var. S harfinden gelecek olan bir mutlu e, olacağınız bir haber var. Yolun ağzında gelecek olan iki tane misafiriniz var, bereketleriyle birlikte gelecek. Kafanızın içerisinde soru var ama bu sorunun aslında bir tane olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi bu soru cevaplandıktan sonra bununla birlikte ikinci bir soru ortaya çıkacak. Ee, aile içerisindeki bir olayın çözüme kavuşması için aslında bu her iki sorunu da ortadan kaldırmanız gerekiyor. Çok fazla dedikodu var. Arkadan konuşma, insanların birbirlerini dinlemeyip kendi yorumlarını katarak olayları farklı bir boyuta getirmesi durumu var. O yüzden e, belki de en iyi yol hepinizin bir arada toplu olarak karşılıklı konuşmaya e, geçmeniz daha mantıklı olacaktır ama bunu pek yapabileceğiniz de gözükmüyor. Bir kişiyle yüzleşmeniz var. E, bu kendi kan bağınızda olan özellikle kardeşler arasında Yapılan hatalar konusunda yüzleşme, benim beklediğim buydu, sen niye bunu yaptın sorusunu soracağınız bir dönem gözüküyor. Her yerde aşırı derecede nazar olacak bu dönemde. Ee, yani yorgunluk, baş ağrısı, e, elinizi kolunuzu kaldıramama gibi bir durumlarınız var. Ama bu özellikle yirmisinden sonraki süreçte e, sizin için birdenbire güç kuvvet toplayıp bu konudan çıkma durumunuz var. Taşınmanız var. Bu taşınmayı normalde istemiyorsunuz. Yani bu taşınma konusu özellikle ailenin yanına yerleşme konusu gündeminize gelecek. Çünkü onlarla bir arada daha fazla zaman geçirme veya onların bir sebep, onlarla ilgili bir sebepten dolayı onların yanına yerleşme durumunuz var. Bilginiz olsun. Sevineceğiniz haberler var ama hayatınızda bazen hani iki yüzlü insanlar deriz ya, bunların bir üçüncü yüzü, hani kendilerine bile yalan söylediklerini fark edeceksiniz. O zaman e, yani normalde öfkelendiğiniz bir duruma, yani insan kendisine bile dürüst olmazken başkasına yalan söylemesi çok normal diyeceğiniz bir durum var. yedi rakamı ayın on yedisi ve yirmi yedisi tarihlerinde özellikle çok isteyip hayaller kurduğunuz bir şeyin gerçekleşmesi durumu var. Bu hayal, hani çocukluk hayali deriz ya bazen, tam da öyle bir şeyin gerçekleşmesi buna kavuşmanız anlamına geliyor. Ve son bir yıldan beri bu konuda çabaladığınız her neyse artık Nisan'ın on yedisinden sonraki süreçte özellikle bu konuda güzel haberler alacaksınız. Elinizden çıkacak olan bir para var. Hani nazar diyeceğiniz neredeyse, yani bu da çıksın da nazar boncuğu olsun diyeceğiniz bir para gözüküyor. Ee, ama bunun karşılığında zaten onun kat üç dört katı kadar kazanacağınız bir para da gözüküyor, gözüken bir durum var. Ekstra çalışma veya ekstra bir kazanç kapısı anlamında gözükecek burası. Bir yatırımın katlanması veya bir e, görüşmenin e, size maddi anlamda kazanç sağlaması anlamına geliyor. Öfkeleriniz var. Hayata karşı, insanlara karşı öfkeleriniz olacak ama bu dönem sanki bu öfkelerinizin içinizden, hani sinirleriniz, sinir e, damarlarınız alınmış gibi hissedeceğiniz bir durum var. E, tabii kelime olarak düşük bir cümle oldu. Sinirleriniz alınmış gibi hissedip sakinleş, e, sanki olaylara çok uzaktan kendiniz içinde yaşamıyormuşçasına baktığınız bir döneminiz olacak. Kaderde e, değişiklik var. Özellikle bugüne kadar çok istediğiniz bir şey konusunda vazgeçeceksiniz. E, mesela ilişkiler konusunda. Çok istediğiniz bir iş yerinden artık, yani burada benim istediğim, evet ben istedim buraya ama hayalimde vardı ama yeterli e, mutlu ede e, Mutlu olabileceğim bir yer değilmiş deyip kendinize yüzleşmeniz var. İlişkiler konusunda özellikle nişanlılık, sözlülük evresinde karşınızdaki kişiyle ilgili hayal kırıklığına uğramanız var. Bu demek değildir ki hani e, tamamıyla ayrı. Bu sizin kararınız buradaki. Kadersel anlamda değil. Karşınızdaki kişilerle ilgili yola devam etme ihtimaliniz çok yüksek. Bunu söyleyeyim. Yani bugüne kadar çabaladığım şeyin e, ekmeğini yiyeyim diyebilirsiniz. Ama şu da var. Eğer vazgeçip de yeni bir başlangıç yapmak isterseniz de size bu konuda hayat destek verecek olarak gözüküyor. Böyle bir yüzleşmenin arkasından size bir anahtar gelişi var. Hani bu başlangıç konusunda gerçekten yeni başlangıç veya geçmişteki olanla devam etme konusunda hangisine karar verirseniz verin, siz kendinize güveneceksiniz bu dönemde ve bu konuyla ilgili bir anahtarınız hanenize girecek. Uzun zamandan beri ev veya araba alma konusunda düşünüyorsanız yirmi dördü yirmi beşi tarihlerinde özellikle sizin elinize geçecek olan fırsatlar var. Geçmişte bırakmaya çalıştığınız bir konuyla ilgili yine ortaya çıkarmaya çalışılacak dedikodular var ama siz bunu umursamayacaksınız. Aksine kafanızdaki düşünceleri gerçekleştirme çabasında, iş konusunda potansiyelinizi ortaya koyma, kendi projenizi ortaya çıkarma durumunda olacaksınız ve bu konuda da güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Elinizden çıkacak olan iki miktar para var. Bunlar zorunlu olarak gözüken para da var. Aynı zamanda daha öncesinde bilinen paralar konusunda da sıkıntı yaşamadan ödemeler yapacaksınız. O konuda telaşa düşmenize hiç gerek yok. Ve geçmişle alakalı bir süreçten ferahlığa çıkma, bir olayın kutlanması anlamına gelen bir süreciniz var. Yani uzun zamandan beri üzerinizdeki bir sıkıntıdan kurtulup bir ferahlığa çıkacaksınız. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine bakıyoruz arkadaşlar. E, ağzımdaki cümleyi bitireyim dedim bu arada karşıdaki görüntüden dolayı. E, şimdi hayaller kuruyorsunuz ama kafanızda tam olarak bazı şeyler netleşmemiş gözüküyor. Elinizden iki miktar çıkacak olan para burada da var. E, bunların çıkması size biraz sıkıntı verebilir başlangıçta ama sonrasında iyi ki de çıkmış, kurtulmuşum diyeceğiniz bir durum olacak. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetiniz var. Hanenizin içerisinde yapmak istediğiniz bir konuyla ilgili büyük bir müjdeli haber, hiç beklenmedik bir yerden toplu para girişi var. Mesela bir projeniz var, bu konuda yurt dışından bile kaynak bulma durumunuz olacak. Ee, balığınız, kısmetiniz bol olmuş olacak.
Hayata bakış açınızda değişim var. Bu kendi kabuklarınızı kırıp yeni bir başlangıç yapacak kelebek misali özgürlüğünüzü sağlayacaksınız. İnsanlara olan bağlılığınız veya duygusal anlamda onlara hani ilk önce onların mutluluğu derken artık kendi mutluluğunuz için çabaladığınız bir süreçte ve bunların da meyvelerini almaya başlayacaksınız. Yurt dışı ile ilgili gitme konusunda fırsatınız varsa ya da böyle bir düşünceniz varsa iki tane kısa kısa seyahatler konusu gündeminizde olacak ve bunları gerçekleştirebilecek fırsatlar elinize geçecek. Ee, yakın çevrenizde bir akrabanızın hamile olduğunu veya bir çocuk sahibi olacağını duyacaksınız. Bu da sizin için müjdeli olmuş olacak. Çünkü onlar adına da sevineceğiniz bir durum var. Roket hızı, yani çok hızlı diyebileceğimiz bir kısmetin hanenize girmesi ve bu kısmetle birlikte de büyük bir yükten kurtulmanız anlamına gelen bir durum var. Şans, bolluk, bereket, tavus kuşu misali kanatlarını açmış size doğru geliyor. Yakın zamanda eğer evlilik veya aşk konusunda bir beklentiniz varsa bu dönem hayalinizdeki aşkı bulacağınız, evliliğinizin olacağı bir süreç var. Sağlık konusunda endişeleriniz var ama sağlık konusunda büyük bir sıkıntınız yok arkadaşlar. Hani mevsimsel rahatsızlıklar, alerjik gibi şeyler olabilirsiniz. Ama onun dışında sağlık konusunda bir sıkıntınız olmayacak. Para konusunda veya uzun zamandan beri aynı işteyseniz ve değişiklik yapmak istiyorsanız kendi projenizi onaylayıp yeni bir başlangıç ya da kendi projenizde bir başlangıç yapma durumunuz olacak. Bu konuda da büyük fırsatlar elde edeceksiniz. İki tane dilek dilemişsiniz. Birinci dileğiniz için birkaç gün daha beklemeniz, yani bu ayın sonuna kadar beklemeniz muhtemelen ev veya araba alımı olacaktır. Ondan sonraki süreçte kısmetiniz açılacak. Diğer dilekle ilgili de şans, bolluk, bereket, yani kısmetiyle birlikte geliyor. İkinci dileğiniz her neyse zaten bu son on beş gün dediğimiz Nisan ayının da gerçekleşmiş olacak. Evet, yengeç ve yükselen yengeçler için Nisan ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. on beş Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle yirmi ikide yine canlı yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.